Bana da iPhone 16 nasip et. Allah'ım lütfen. Onu ne güzel gösteriyor. Oha. <laughs> Allah'ım amin.
Yeter ya.
Merhaba, bu benim ilk videom. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Aksa, Psikoloji 1. sınıf öğrencisiyim. Ve bugün ilk staj deneyimimi gerçekleştireceğim. Yanımda arkadaşım Zeynep var. Bakalım günümüz nasıl geçecek? Size de iyi seyirler. Şimdi ikimiz de dünyanın en fark etmez insanı olduğumuz için ne yiyeceğimize karar veremedik.
Çarkı yazacak.
<laughs> Çarka yazacak. Bakalım hangisi çıkacak.
Hazır mısın?
Tamam, Popeyes'e gidiyoruz.
Sırf karar veremediğin için benimle aynı menüyü yiyorsun, şaka gibi.
Hayır, ben karar vermiştim aslında.
Onu söyleseydin.
Ondan sonra
Ben kanat sevmediğin için değiştirdim. Ben biraz daha karar verebiliyorum. Bir tık.
sen onu yaptın <laughs> diye bunu.
2 hours later.
Zeynep arkadaşımızın ellerinden filtre kahve içeceğiz. Kahveleri Zeynep yapmıştı, yıkaması da bana kaldı. Arkadaşlar Zeynep'e çiçek geldi.
Çiçeklendik.
Kimden?
Bilmiyorum, notunu okuyacağım şimdi.
Arkadaşlar Zeynep'e çiçek geldi. Dur onu göstereceğim. Şöyle çok sevimli. Bir de yanında çikolata da göndermişler. Onu da göstereyim. Şöyle bir de çikolata.
Çikolatalı alabilirsin.
Yok, teşekkür ediyorum. Çok da nazik bir hanımefendi. Zeynep de şu anda bize çay yapıyor. <laughs> Zeynep bugün güzel çalıştırdım.
Aksa'nın stajının en güzel yanı hiçbir şey yapmıyor mu?
<laughs> Canım benim, ben mentalite olarak sana burada psikolojik destek uyguluyorum o yüzden.
Ama senin işin daha zor.
Tabii. <laughs>
Danışan gelmeden önce açmamız gerekiyormuş bunu.
Tamam. Öyle 50 geçe falan açarız herhalde.
50 geçe açarsak bir saatlik video, tamam 50 geçe açarız. Bu arada burası çok şirin bir klinik, ufak ama güzel bir klinik.
Evet.
Aydınlık.
İzin verirse gezdiririz.
Onun odası çok güzel. Onun odasını gezdiririz.
Ay, evet ya, çok güzel bebekler var.
Aa, evet.
<laughs>
Şey hocam, şey yapar hocam. Değil mi mesela 1, 2, 3, şöyle biz kafamızdan hesaplar yapıyoruz yani. Günde 10 hasta alsak falan filan, işte öyle bir şey yok.
Dur evet, onu hesaplayalım, dur. Bir dakika, bunu kapatalım. Burası biraz sıkıntılı çünkü. Görmüşler.
Aynen.
<laughs> Şimdi stajdan çıktık. Gün sonu değerlendirmesi yapacağız.
En son konuşmak güzeldi hocayla, birebir konuşmak.
Evet, çok güzel geçti.
Cevap alabildik.
Neler yaptık ondan birazcık bahsedelim. Çay yaptık bol bol.
<laughs> Evet, kahve yaptık.
<laughs> Yani Zeynep yaptı, ben içtim.
<laughs> Gelen çocuklarla ilgilendik. Hocalarla birazcık sohbet ettik.
Aynen. Güzel geçti, çok tatlı.
Aklımızdaki soruları sormaya çalıştık. Bence gayet güzel ve verimli bir gündü.
Evet, ben de çok sevdim. Çok tatlı geçti harbiden.
Evet, ben çok eğlendim.
Kanka çok sempatiksiz oldu nedense.
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Çok yapay oldu ama neyse, hadi bay bay. Geldik şimdi kitap falıma bakacak.
Kitap sonu. Sayfa kaç?
<laughs> 80.
Evet. Kime sinirleniyorsunuz? Kendime. Sen hiç kendine sinirlendiğini görmedin mi insanların? Sonra gülümsedi. Daha doğrusu bir an için Mustafa'nın yerine koydum kendimi. Mustafa gerçekleri görüyordu artık. İlk cümlesi bu. <laughs>
Metrodan indim, eve doğru yürüyorum. Benim için gerçekten çok güzel bir deneyim oldu. Çok keyif aldım. Hele ki çok sevdiğim bir arkadaşımla birlikte yaptığım için ve bu ilk staj deneyimimi çok değer verdiğim bir arkadaşımla birlikte yaptığım için gerçekten ayrı bir keyif aldım. Tek problem yol biraz sıkıntı çünkü karşıda gittiğimiz yer ve yaklaşık 3 saat gidiş 3 saat dönüşle 6 saat yol çekmek zorunda kaldım. Ama değdi mi? Değdi. Gerçekten çok güzel bir deneyim oldu. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.